Selmalar nerede kaldı?
Bilmiyorum ki, gelirler ya birazdan. Geliyorlar.
Selamun aleyküm cümleten.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nerede kaldınız lan? Geldik la geldik işte.
Ama nerede kalacaklar ya? Karı koca bir bisiklet sürüşüne gittiler. Yani Sütçüler Köyü'nde önce bir bisiklet yarışı yaptılar. Yetmedi, yılkı atlarını izlediler Bozkır'da. Vallahi aşk filmlerini aratmayacak sahneler yaşandı.
Kız sen nereden biliyorsun?
Yenge, <laughs> gönlümün teleskobuna doğum gününde şundan aldıydım da. <laughs> Artık oturduğumuz yerden olan biten her şeyi izleyebiliyoruz çok şükür.
Yuh be! Bu ne la? Siz kasabada dedikodu toplamak için drone mu aldınız? Yuh!
Vallahi bunlar yakında var ya, uydudan takip ederler. Bize haberiniz olsun abi.
Vallahi size helal olsun Taner. TVR isteler uçtu. Sayende araba aldık.
Kardeşim, gurur duyuyorum sizinle. Allah sizin istelerden Allah herkesin yüzü güldü. Maşallah kasabaya büyük faydanız dokundu. Helal olsun.
Allah razı olsun abi.
Senden de kardeşim.
Kiraz ablalar ne yaptılar? İyiler mi Sefer abi?
İyiler, iyiler. Çok şükür iyiler. De hasretlik var tabii. Ama alıştık. Böyle yakamıza kurdele gibi taşıyoruz aslında ya. Onlar mutlu, iyi olsunlar da gerisini hallederiz.
Aynen öyle.
Heh, geliyorlar, geliyorlar. Anne, anneciğim seni çok özledim.
Selamun aleyküm.
Vay benim hacı amcam hoş gelmiş ya.
Hay maşallah, hay maşallah. Tamam oğlum.
Allah maşallah, bismillah.
Amca hoş geldiniz ya.
Hacım. Allah kabul etsin. Sağ ol, Allah size de nasip etsin inşallah.
Anneciğim seni çok özledim. Sen de beni özledin mi?
Ya ben seni hiç özlemez olur muyum? Özledim tabii, hoş geldin.
Ne güller şu? Hepsi iyiler mi?
Amca Allah kabul etsin.
Muammer bebeğin tatlılığına bakın ya. Maşallah sana ya. Ya bu yaşta vallahi yararcı oldu ha maşallah.
Vallahi Ramazan zoborunu Allah yarım hacılığı nasip etmedi ama bu küçük zoborlara etti. Darısı da diğerlerine inşallah. <laughs>
Amcaoğlu ne yaptın? Nasıl geçti?
Sorma amcaoğlu ya. Vallahi ben mi umre yaptım, amcama mı umre yaptırdım bilmiyorum.
Ya Arafat'a mı çıkmadık, tavaf mı etmedik? Safa ve Merve tepeleri arasında kucağımda bebekle oradan oraya, oradan oraya giderken belim bıkınım kırıldı, koptu resmen. Hatta az daha hastaneye gidecektik.
Oğlum keşke bize de dua etseydin ya. Bari şu notları toparlasaydık.
Ettim amcaoğlu ya, ettim. Siz merak etmeyin. Ali'ye de ettim, sana da ettim, kendime de ettim, anneme de ettim, babama da dua ettim. Ve en önemlisi yeni doğacak küçük kardeşime dua ettim.
Aferin benim oğluma ya. Ya benim küçücük oğlum büyümüş, koca adam olmuş, bir de umre yapmış ya. Maşallah sana.
Ya küçük demişken Sabri abi nerede? O gelmedi mi sizinle?
Ah Sabri hiç sorma. Sabri'ye hiç sorma. La Sabri! Gel buraya. Gelemiyor ki. Ha.
Abo.
Selamun aleyküm.
Tövbe estağfurullah. Ne olmuş buna böyle ya? Ya bu ne? 50 kere dedim ki ortalıkta gezme dedim. Ama laf söz dinler mi bu? Dolabı bunu şeytan zannedip taşlamışlar.
Ne alakası var kardeşim? Melek gibi insan nasıl şeytana benzetirler? Rüzgarın ters esmesi sonucunda taşlar bana değdi yanlışlıkla.
He öyledir. Vallahi insanlar haklı Sabri abi. Bazen öyle şeyler yapıyorsun ki benim öyle felak nasıl okuyasım geliyor.
Hadi oradan ya, hadi oradan.
50 kere dedim ortalıkta dolanma ben biliyorum ya. Neyse şimdi bırakın geyiği de size var ya bir zemzem suyu getirmişim. Böyle kana kana için sevap bulun inşallah. Zobor gel alalım şu şeyleri bidonları gel. Şu şey bagajı açılıyor.
Çok Allah.
Vallahi çok.
Aç bakayım. Aha. Bunu da aç. Aferin. Ha. Dedi, ne oldu lan? Bunlar boş.
Dede, sessiz ol biraz sessiz. Arabistan sıcağında ecik hararet basınca içmiş bulundum. Kusura kalma.
İçmiş mi bulundun? Hepsini mi içtin lan bunun?
Evet. Ama ne yapayım dede ya? Siz de amcamı kucağıma vermeseydiniz bunaldık haliyle.
Tavşan biz millete ne diyeceğiz şimdi?
Tamam dede ya. O iş bende. Sen rahat ol. Torununa bırak.
Bu iş bende aynı babasına çekmiş arkadaş. Ben ne diyeyim şimdi bunları?
Sağ olasın canım benim.
Sağ ol annem.
Buyurun buyurun. İçin için. Kana kana için. Daha içeride çok var.
Ol annem.
Dedem benim, hacı dedem.
Allah ne yapmasın seni? Senin yüzünden zemzem suyu diye millete çeşme suyu içiriyor. Kabe'de kazandığımız bütün sevaplar boşa gitti.
Sus dede ya, millet duyacak.
Ya bu zemzemin tadı böyle miydi ya?
Hakikaten abi bana da bir değişik geldi.
Gören de zemzem kuyusunun başında yaşıyorsun sanır ya. Hani sıcaktı ya, tadı ecik bozulmuş olabilir amcacığım.
Evet evet.
Hadi çabuk için de tadı ecik daha bozulmasın.
Vallahi bir sürü şey getirmişsiniz. Allah razı olsun.
Hakikaten amca ya. Yani yenge zahmet etmişsiniz.
Abi yavrum olur mu hiç öyle şey? Siz olmasaydınız biz zor görürdük kutsal toprakları. Allah'tan işleriniz açıldı da gittik gördük. Vallahi hakkımızı yok etmesin.
Estağfurullah. Eyvallah.
Mütevazi olma oğlum. Sizin hisselerden alanlar hep zengin oluyormuş vallahi. Saliha'nın oğlu da istiyormuş o hisselerden.
Ha, bizim şoför arkadaşlar da vallahi hepsi hisse alacağız diye tutturdular. Kasabadan ilçeye kadar herkes hisselerden bahsediyor. Helal olsun.
Vallahi bana da çok söylüyorlar. Özellikle veliler.
Ya öyle öyle tabii de işte artık dışarıda alacak hisse kalmadı. Ya sağ olsunlar ya biz de hisselerimizi satamayız. Yani %51'i bizde. Ha? Ya satarsak da işte zaten yönetim kurulunu kaybederiz Allah korusun. Değil mi amcaoğlu? Satamayız, veremeyiz yani kimseye.
Tabii aynen öyle. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Cemile, ve sen canı bir şey mi sıkkın kızım? Sen de bir suskunsun.
Yok Adile yenge, işler yoğunlaştı ya tabii. Yoğunluk bizi de etkiliyor haliyle.
He.
Evet. Ya şey soracağım, ne oldu o ağalı yakanlar belli oldu mu?
Yok baba yok ya, bulunamadı daha.
Yani aslında kimin yaktığı belli de işte. Elimizde ispatlayacak delil yok.
Kim?
Oğlum ya hepiniz buradasınız, ağalın başında kimse yok. Ya yine yakmaya kalkarlarsa?
Yok yok yenge merak etme. Biz eşeğimizi sağlam kazığa bağladık, rahat ol. Rahat olun yenge. Sıkıntı olmayacak artık.
Kızım.